Merhaba arkadaşlar. Babamın saçını yıkayacağım, sonra benim saçımı yıkayacağım. Hadi bakalım başlıyoruz.
Esila. Yine mi saç yıkama ya? Ama anneciğim dışarıda çok soğuk var.
Anne anne.
Bence bunu saçını yıkamayalım. Biz çarşıya çıkmayacak mıyız?
Anne anne anne.
Ama hasta olabilirsin.
Anne anne.
Ama hasta olabilirsin.
Anne.
Tamam benim tamam benim saçımı yıkayalım.
O zaman çarşıya gitmeyelim. Babanınkini yıkayalım.
Böyle.
Tamam.
Ama anneciğim sana bayramlık almaya gideceğiz ya arkadaşlar, biz bugün Esila'ya bayramlık almaya gideceğiz.
Ama anne, evet, böyle. Yarın alalım.
Hayır, yarın okul var, okullar başlıyor.
Ama anne, ne yapalım? Saçla gitmeyelim. Ne olur.
Yıkayalım, o zaman şapka takacağız, tamam mı kafana? Al, onları çıkartma, havlu koyalım sırtına.
Arkadaşlar ben... Hayır, ben bunu atletimi çıkarmayacağım.
Tamam, onu çıkartma ama havlu koyacağız. Çıkartma onu, havlu koyarız.
Ne oluyor bu şimdi? Saç yıkama videosu mu?
Evet, saç yıkama videosu yapacağız. Hadi eğ bakalım. İlk babası.
Aa, baba mı?
İlk babanı mı yıkayacaksın? İyi tamam, hadi ilk babası yıkansın. Evet, başlıyor muyuz?
Evet.
İlk Esile'yi yık.
Bir saç.
İlk babası bence sen yıka, sonra Esile, en son
Hayır.
Evet, evet, evet.
Esila. Tut Esile şampuanı.
Arkadaşlar ben, ben deliği buldum. Bakın. Bana baksanıza.
Evet buldum. Şimdi gösteremem orayı.
Ama
Bak baba başlamış bile yıkamaya saçını.
Dur.
Ben saçımı ıslatacağım. Sen sabun süreceksin, tamam mı?
Heh, tamam şimdi dök baba.
Şampuan dökünce.
Döktü eline bile sabunu o.
Al.
Şampuan döktü.
Al. Baba yapayım mı?
<laughs> Yıka.
Arkadaşlar babamızın kafası.
Oturayım biraz böyle çekeyim mi?
Ha, evet. Ey, he.
Hadi. Ama iki elinle yaparsan daha güzel olur. Hızlı hızlı, hızlı hızlı.
Heh.
Saç.
Baba, baba yarın açır mı?
Acımaz.
Hayır hayır, acımaz babam.
Hadi güzel yıka, güzel. Köpükle köpükle bastır.
Bastır bastır bastır.
Köpükle köpükle köpükle. Ovala ovala ovala. Hani böyle halıyı yıkıyoruz ya, halıyı fırçalıyoruz <laughs> öyle yap.
Ama ön, ön saçlarımı yıkamadım.
Ellerini ha. Önlerini de yıka. Kafasının önünü.
Ee, böyle de sabunla sabunla.
Heh. Aferin.
Oldu.
Sabunla babası şimdi sen devam ettir ellerinle.
Bak böyle yapacağım. Tamam.
Bak baba yıkıyor bak. Aa, nasıl köpük oldu.
Arkadaşlar.
Heh. Esra'nın da elleri köpük olmuş.
Arkadaşlar.
<laughs> Hadi babası suyu tutayım mı ben sana istersen?
Arkadaşlar bana.
Şimdi.
Heh, yıka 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 yıka. Şimdi de duruluyor arkadaşlar. Şimdi babanın aman Esila'nın sırası olacak. Esila durula babanın kafasını. Kafasına su dök. Köpüklü annem dök.
Kaldı mı?
Heh.
Tut.
Dök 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 dök. Oh. Tamam babası. Hazırlandın mı? Öyle mi yıkayacağız? Öyle olmaz ama ilk baş kafanı eğmen lazım.
Ama anne böyle.
<laughs> Babası ilk böyle yapalım, ondan sonra kafasını eğer. Çünkü kafanın arkasını yıkayamayız öyle anneciğim.
Dur ben dökeyim mi birazcık? <laughs> Ben uzanamadım, baba uzansın.
<laughs>
Ama böyle böyle olmaz ki.
Azıcık ıslat babası.
Al sana.
Tamam ey hadi ey.
Evet, evet.
Ey.
Havlu, havlu koyayım.
Havluyu koyacağım ben, sen ey.
Koy hemen havluyu.
Hadi bakalım.
Islanmayasın.
Böyle koyalım arkadaşlar havlusunu.
Güzel mi su?
<laughs>
<laughs>
Su güzel mi?
Evet.
Tamam.
Babam, tamam sıksana.
Dökecek, dur ıslatsın ilk.
Ne?
Şimdi sana diğer tarafta böyle düz.
Ne yapacağım?
Düz.
Biliyor sabunu, tamam alacak baban orada.
Tamam tamam. Dur sen bırak.
<laughs>
Tamam.
Heh. Niye öyle döndün? <laughs> Sen iyi alıştın ha, böyle saçlarını yıkatıyorsun. Sanki kuaföre gelmiş.
Tamam.
Kuaföre mi geldin?
Bir saniye şimdi sabunlayalım.
Heh. Şimdi babası sabunu alacak. Sabunlayacak. Heh. Evet, sabunumuzu da döktük arkadaşlar. Hazır mısın? Köpükle babası bakalım. Su ihtiyacı var bence saçın. Aa, köpürdü kız. Babasının kolundan göremiyorum ki. Heh. Ay, nasıl da yıkıyormuş babası. Ay ay ay. <laughs> Esila.
Arkadaşlar arkama deneyim mi?
Evet, şimdi arkanı dön, arkanı köpüklesin. Heh. Eğ şimdi kafanı.
Ben ona buraya bakacağım.
Tamam şöyle yap.
Ey, arkanı köpükleyecek. Heh.
Koy.
Şimdi duruluyoruz arkadaşlar. Eğ kafanı şimdi. İçine düşeceksin. Hayır, o kadar eğme.
Tamam tamam tutma. Acıyor.
Ama anneciğim o kadar... Esila'cığım kolların ıslandığı için ben şey yapıyorum.
Hasta olursun baba.
Heh. Evet, durulamamız da az kaldı arkadaşlar. Esile, Esile kuaföre gelmiş, kuaföre.
Beş dakika kaldı. Teyzem artık İstanbul'a gidecek ama izin almayacak çünkü gelene kadar.
Evet, Esila'nın teyzesi bugün İstanbul'a dönüyor arkadaşlar. Okullar açılıyor biliyorsunuz, Esila'nın teyzesi öğretmen.
Evet.
İlkokul öğretmeni. Bugün gidecek İstanbul'a. İki hafta sonra zaten bayram. Yine gelecek. Şimdi Esila'yla biz zaten video çekeceğiz. Bayram alışverişi yapacağız. Bayramlığını alacağız. Tamam yeter, içine düşeceğim. Babası yeter, bence düşüyor.
O.
Evet, Esila'nın saçları yıkandı.
Arkadaşlar bakın.
Şimdi babası Esila'nın saçlarını tarayacak değil mi?
Ama
Baba taramasın mı? Ama baba çok güzel tarıyor.
sonra sonra babamla ben.
Hadi gel bakalım, saatler olsun, güle güle kirlet kafanı, tamam mı? <laughs> Hadi gel.
Arkadaşlar açıyor mu?
Aç aç.
Dört, İki, bir.
Aa, <laughs> çok çirkinsin. Senin tarağını bulamadım. Tara bununla. Baba tarasaydı.
Ama çok yavaş.
Çok tatlı oldun ya. Ay bunlar ne? Niye bunları çektin?
Babam da çekti.
Soğuk soğuk. Üstünde giydirmemiz lazım. Üstüne bir şey alalım. Tamam mı? Ben de saçlarını örmemi ister misin yoksa öyle mi dursun?
Böyle.
Öyle mi dursun? Şimdi ben senin üstüne bir şey getireyim anneciğim.
Ah. Ah.
Tamam mı? Bekle. Evet Esila'cığım, kıyafetini getirdim. Bunu. Bir de bunu. Bir, iki, üç. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen bir hokus pokus Esila giyindi. Anneciğim güle güle kullan. Güle güle kirlen. Tamam mı? Şimdi ben senden küçük bir şey isteyeceğim. Evi süpürmemde birazcık yardım eder misin? Kalk. Bitsin işimiz de bir an önce gidelim.
Arkadaşlar beni izleyin.
Hadi bakalım.
Bak.
Heh, süpür.
Arkadaşlar bunu ucunu çıkardım.
Heh. Koltukları alıyorduk. Evet. <laughs> Güzel al. Saçını değil, hayır.
Arkadaşlar
Hayır, saçını kirlet, kirlenir annem, kirlenir.
ben kuru kurutacağım.
Hayır, kirlenir, böyle böyle olmuyor. Kurutu. Aa, biz bugün kurutma makinesi de alalım mı? Dur yanağını yapayım, yanağını getir.
Evet evet.
Yanağını, saçını değil.
Aa!
<laughs> Öteki yanağını da. Öteki yanağını da.
Ay.
<laughs> Bir de burnunu, tamam başka yapmayacağız. Burnunu. Burnusunu. <laughs> İstemiyor musun? Ağzını yapalım o zaman. Kapat ağzını. <laughs>
Aa,
Ses çıkıyor. Tamam yeter. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Ayşecik Tube kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.